Emeklilere Halkbank'tan beş bin Türk Lirası hediyeli elli bin Türk Lirası ihtiyaç kredisi. İhtiyaç kredisi çekmek isteyen emeklilere Halkbank tarafından sağlanan özel imkan araştırma konusu oldu. Emeklilere elli bin Türk Lirası kaç Türk Lirası aylık taksitle veriliyor? Türkiye'de emekliler nakit sorununu en yoğun şekilde yaşayanlar arasında yer alıyorlar. Bu nakit sorunu da ihtiyaç kredileri ile aşılabiliyor ama emeklilerin çok yüksek tutarlı taksit ödeme imkanları bulunmuyor. Bunun için daha düşük tutarlı ihtiyaç kredileri tercih ediliyor. Halkbank da emeklilere faiz indirimi yapılan ihtiyaç kredisi kampanyası ile elli bin Türk Lirası veriyor. Emeklilere verilen elli bin Türk Lirası için Halkbank hangi maliyetleri talep ediyor? Halkbank Emekli İhtiyaç Kredisi Kampanyası. Emekli müşterilerin en fazla tercih ettikleri bankalardan olan Halkbank tarafından emeklilere özel bir ihtiyaç kredisi kampanyası düzenleniyor. Bu kampanya kapsamında emeklilere oldukça uygun koşullarda finansman desteği veriliyor. Bu destekten yararlanmak isteyenlerin karşılaşacakları koşullar da açıklandı. Halkbank'ın emekli müşterilerine ihtiyaç kredisi kampanyasında faiz indirimi yapılarak aylık yüzde üç virgül seksen dokuz oranında faiz uygulanıyor. Diğer bankalardan ihtiyaç kredisi çekilmesi durumunda daha yüksek faiz oranlarını görmek mümkün. Bundan dolayı emekliler en avantajlı ihtiyaç kredisini Halkbank'tan kullanabiliyorlar. Üstelik emeklilere bu banka tarafından ekstra lestler de yapılıyor. Emekliler ihtiyaç kredisi çekmek istediklerinde otuz altı aya kadar vade ile de karşılaşıyorlar. B D D K'nın talimatı ile uygulanan bu vade süresini uzatmak Halkbank'ın inisiyatifinde değil. Bundan dolayı tüm müşteriler bu kurala uymak zorundalar. Müşterinin çok yüksek kredi skoru olsa bile vade süresi otuz altı ayı geçemiyor. Azami vade süresi müşterinin kullanacağı ihtiyaç kredisi tutarına göre sınırlandırılabiliyor. elli nokta sıfır sıfır T L'ye kadar olan ihtiyaç kredileri otuz altı aya kadar vade ile veriliyor. Ancak elli bin Türk Lirası ile yüz bin Türk Lirası arası ihtiyaç kredileri en fazla yirmi dört aya kadar vadeli olabiliyor. Müşteri eğer yüz bin Türk Lirası üzeri ihtiyaç kredisi isterse, o zaman vade süresi on iki aya kadar düşüyor. Halkbank İhtiyaç Kredisi kampanyası kapsamında emeklilere verilecek olan kredinin maliyeti açıklandı. otuz altı ay vadeli elli bin Türk Lirası ihtiyaç kredisi aylık üç bin kırk üç Türk Lirası taksitle veriliyor.
Bu kredinin toplam maliyeti ise yüz dokuz bin T L'yi buluyor. Ayrıca emekli müşteriler emekli maaş promosyonu kampanyasından yararlanmadan bu ihtiyaç kredisini çekemiyorlar. Böylece ekstradan beş bin Türk Lirası de hediye para alınabiliyor.